Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Yaz günlerinin tadı ayrı, akşamlar uzun. Ama tabii ki beslenmemiz anlamında, doğru ve sağlıklı beslenmemiz anlamında da yaz günleri biraz riskli. Neden? Çünkü davetler var, biz davetli oluyoruz ya da misafirlerimiz geliyor. Hep ne diyoruz? Akşam yemeği saatimizi mümkün olduğunca erkene çekelim. Ama bu koşullar altında biraz zorlanıyoruz. Hazır bizim evde de arka planda hummalı bir masa hazırlığı çalışması varken şimdi ne yaparız da acaba yaz akşamlarında kilo almamızın önüne geçebiliriz, kilo kontrolü yapabiliriz? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada temel dikkat etmemiz gereken şey kan şekerimizin uykudan önce normal seviyelere düşmüş olması, zaten öncesinde insülinimize çok pik yaptırmamış olmamız ve ayrıca uykuya geçtiğimizde karaciğerimizdeki deponun da yakılabiliyor olması. Çünkü uyku aslında temelde bir yağ yakım süreci. Bazı kahverengi yağ dokusuna sahip hayvanlar kış uykusuna yatıyorlar ve aslında bunun temel sebebi yağ yakımı. Hibernasyon dediğimiz olay tamamen doğanın aslında düzenlediği bir olay. Ve biz sirkadiyen ritim dediğimiz geceden gündüze yağ yakımı oranımızı ayarlayabilirsek, bunu dengede tutabilirsek, işte biz de uykuya geçtiğimizde hiçbir şey yapmadan yağ yakımı olayımızı artırmış ve hızlandırmış oluyoruz. Bu biyokimyasal bir olay. Yani size şunu yiyin bunu yemeyin diyemem. Ben zaten bir diyetisyen değilim ama ben biyokimyayı iyi bilen bir biyoloğum. Dolayısıyla size tavsiyem uyku saatinizi mümkün olduğunca erken saate çekmek ki ben de bunu zaman zaman yapamayabiliyorum ve uykudan önce glukoz seviyemizin normale iniyor olmasını sağlamak. Bu da demektir ki yaz kış bağımsız akşam en geç 5'te, bunu yapabiliyorsak saat 4'te, daha çekebiliyorsak 3.30'da bir şeyler yiyelim. Ondan sonra da oruç gibi aç olalım. Yani akşam 5'te ben akşam yemeğimi yedim, bitirdim ama televizyon izlerken bir avuç badem yedim. Olmaz. Ya da işte eşim bir elma soymuş, bana da bir dilim verdi, yedim. Olmaz. Bunların hiçbirini yapmadan akşam kıtlığa girmeliyiz ki vücudumuz bunu algılasın ve yağ yakım sürecini gece boyunca başlatsın ve sürdürsün. O zaman akşam yatağa gitmeden 3 saat 4 saat öncesinde kan şekerimizi normal seviyeye çekmenin bir yolu akşam yediğimiz şeylerin, hani 5'te kapatamıyorsunuz, 6'da 7'de kapatabiliyorsunuz ama en azından son öğünümüzde karbonhidrat içeriğinin mümkün olduğunca düşük olması. Nedir karbonhidrat içeriği? Unlu ve şekerli besinler. Evet, bunu herkes biliyor. Ama şunun farkında mıyız?
Akşam yağdan zengin olduğunu bildiğimiz kuru yemişleri tüketmenin de aslında karbonhidrat içeriği nedeniyle bu anlamda bizi zora soktuğunu. Çünkü badem, kaju, fındık, fıstık, akşam televizyon karşısında çekirdek, bunların hepsi aslında unlu ve haliyle karbonhidratlı besinler. Evet sağlıklılar, evet yağ içerikleri var ama karbonhidrat içerikleri de var. O yüzden bunu dikkate alıp akşam saatlerinde değil, daha erken saatlerde bu besinleri tüketmek. Aynı şekilde bütün tohumlu besinler, baklagiller, nohut, fasulye, kuru fasulye, bunların hepsini erken saatte, yani sabah ve öğlen saatlerindeki öğünlerimize koymak bu anlamda bizi rahatlatır ve akşam yağ yakımımız hızlanır. 2. Düşünüyoruz ki akşam saatlerinde mesela akşam bir bardak süt içtim yattım diyoruz ya. Süt tamam, protein içeriği var ama aynı zamanda laktoz da içeriyor. Ya da peynir, ben mesela bayılırım. Günün her saatinde olursa olsun peynir yemeyi çok severim. Ama peynirde de galaktoz var. Dikkat edin, glukoz, laktoz, galaktoz, bunların hepsi ozla bitenlerin hepsi aslında karbonhidrat içeriyor. Karbonhidrat yükü. Dolayısıyla biz protein gözüyle görüyoruz ama bir bakımdan aslında karbonhidrat tüketmiş oluyoruz. Demek ki akşam tamam, davetler ayrı, eve misafir geliyor, bunlar ayrı, konsept dışı. Tabii ki hayatın güzel tarafı dostlarımızla, ailemizle, sevdiklerimizle akşam yemekleri, uzamış akşam yemekleri çok keyifli. Ama bunları mümkün olduğunca özel günler dışında sınırlı tutmak buradaki trik noktası. Bir de normal günlerde yine akşam saatinde ne yiyebiliriz? Dedik ki hani bakliyat yemeyeceğiz. Zaten karbonhidrat tüketmeyeceğiz. Makarna yemeyeceğiz. Unluları tüketmeyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Et yiyebiliriz. Yağsız. Hindi yiyebiliriz. Organikse tavuk yiyebiliriz, yedirebiliriz. Balık yiyebiliriz, çok güzel olur. Salatayla birlikte bunları tüketebiliriz. Ya da bir salataya balığı, eti, ızgara eti ekleyebiliriz. Ama bu salataya eğer badem de ekliyorsak, bu salataya eğer avokado da ekliyorsak, tabii meyvelerden hiç bahsetmedik, bahsetmek istemiyorum bile. Zaten fruktoz ve glukoz içeriği açısından ozla biten, içeriği açısından çok zengin. Dolayısıyla akşam salatayla kapatalım ve içerisine de sadece protein içeriği katalım. Ya da ızgara sebze yiyelim. Kabak yiyebiliriz, karnabahar yiyebiliriz, brokoli tüketebiliriz, her türlü salatayı tüketebiliriz. Ama içine az önce söylediğim besin öğeleri ki hepsi çok sağlıklı besinler, onları akşam öğününde koymayarak Sadece buna dikkat ederek gece yağ yakımını karın ve bel bölgesini özellikle hızlandırabiliriz. Bu da size vereceğim küçük bir tüyo olsun. Buna dikkat edelim. Her zaman uygulayamayacağız, farkındayım ama en azından uygulayabildiğimiz günlerde bunlara dikkat edelim ki fazla yağlanmamız olmasın, karaciğerimize depoya yük binmesin ve kan şekerimiz normal seviyede uykuya geçelim ve uyurken yağ yakalım. <laughs> Herkese mutlu, keyifli bir yaz akşamı diliyorum. Görüşmek dileğiyle.